Vinaingia yote.
Abi yetimhanede e, dağıtılmak üzere zekat, sadaka orada zarflara koyuyoruz. E, şeyde açıkta vermiyoruz. En azından çocuklar rencide olmasın veya bir görüntü falan aldığımız zaman <clears throat> genel olarak e, iyi bir görüntü vermiyor. Yani insanlara e, zekat sadakaları verirken prensibimiz genelde hep kapalı zarflarda veriyoruz. Onun için bu demin bozdurduk. Yolda da bunun hazırlığını yapıyoruz. Orada e, zaman kazanmak için.
Selam aleyküm.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Ee, Kurban iki bin yirmi dört programımız dahilinde Afrika, Tanzanya'da yardımlarımız devam ediyor. Bugün de Zanzibar'da bir yetimhanedeyiz. Bu yetimhanede e, zekat ve sadakalarını dağıtacağız inşallah. E, bu konuda destek olan, yardım gönderen bütün hayırseverlerimize teşekkür ediyoruz. Rabbim kazancınızı bereketli eylesin. Allahu Teala yar ve yardımcınız olsun. E, birazdan buradaki kardeşlerimize göndermiş olduğunuz zekat ve sadakalarınızı dağıtmış olacağız.
Burası geldiğimiz yetimhane. Bu şekilde burada hocalar kalıyor. Burada çocuklar kalıyor. Burası mutfakları. Burada şu anda yemek hazırlanıyor.
Yolunuzu gözleyenlere kurbanla yaklaş. Yılda bir kilogram ete muhtaç olan bölgelere kurbanını paylaş, kardeşinle yakınlaş.